Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Yine onuncu sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyorum. Orijinal yayınları. Karesel fonksiyonlara başlamıştık. Yine test birde bunu anlatmıştım. Test ikide de bu sorulara devam ediyoruz. Birlikte çözmeye, anlamaya çalışalım şimdi. İlk sorudan başlayalım. Karesel fonksiyonumuz neydi? Referans fonksiyonumuz y eşittir x kare fonksiyonu idi. Peki bu grafiği ezberleyelim. Oldu mu? Yani bunu mutlaka zaten hemen hemen bütün sorularda kullanacağız. Simetri eksenimiz nedir? Daha önce bilgi vermiştik gerçi ama bakın x tepe noktası, biz buraya tepe noktası diyoruz. Bu tepe noktasına göre karesel fonksiyonun referans fonksiyonu daima simetriktir. Yani şöyle diyelim. Burada iki verdiğinizde kaç geliyor? Bakın dört geliyor. Eksi iki verdiğinizde yine dört geliyor. Bunun simetri ekseni tepe noktası, tepe noktası yani tam burada bakın sıfıra sıfır olduğu nokta. Burası x eşittir sıfır. Biz buna simetri ekseni aynı zamanda x tepe noktası diyoruz. Doğru cevabımız D'dir. Geçiyorum bunu. Hemen geçelim ikinciye. Evet, yine referans fonksiyonu aldık. Karesel fonksiyonumuz. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X eşittir sıfır doğrusuna göre simetrik olduğu için çift fonksiyondur. X eşittir sıfır doğrusu yanlış anlaşılmasın. Bu y ekseni demek oldu mu? Yani şuradaki doğru demek. X eşittir sıfır doğrusu bu y ekseni demek. Y eksene göre simetrikse biz buna çift fonksiyon diyorduk. Bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. iki. X eşittir sıfır apsisi noktada en küçük değerini alır. Evet, biraz önce söyledik. Bakın buraya biz tepe noktası diyoruz. Eğer kollar yukarı şeklinde ise e, burada alabileceği en küçük değeri alır. Yani minimum değeri alır. Evet, bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Gerçek sayılarda pozitif değerli diyor. Şimdi bakın zaten ne versek ver x kare pozitiftir. Grafikte ne gözüküyor? Ama sadece bakın x eşittir sıfırda sıfır olduğu için biz buna pozitif diyemiyoruz. Her zaman pozitif değil. bir iki olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Geçelim üçe. X kare referans fonksiyonumuzu aldık. Pozitif değerli olduğu aralıklardan biri. Yani tamamını görmeyin oldu mu? Yani yan tarafta hemen şöyle çizelim. X kare fonksiyonumuz bakın buradan geldi gitti. Şimdi nerede pozitifmiş bakalım. Eğer yani pratiğini söyleyeyim ben size. Şimdi her tarafta pozitif olması için ne olması lazım? Pozitif değerli. X eksenin üstünde yani sıfırın üstünde olması lazım. Oldu mu? Şimdi eksi üçten dörde kadar yani eksi üç buraya alsak bakın geldi. Burada bir sıfır oldu. dört de şurada bir yerde olacak. Dolayısıyla sıfır olduğu için ben bunu alamıyorum. Eksi altıdan eksi ikiye kadar şurada eksi altı olsun. Şurası bakın eksi iki olsun. Bu arada aldığı değerler daima pozitiftir. Sıkıntı yok.
bir ile dört, şurası bir, burası dört olsun. Bu arada aldığı değerler de daima pozitif. Yani bunu şöyle anlayabilirsiniz. Eğer her iki taraf negatifse, her iki taraf pozitifse buna da pozitif oluyor. Daima sıkıntı yok. Ama bir pozitif bir negatif varsa arada sıfır olduğundan dolayı burası daima pozitif olamıyor. Yani ne dedik biz o zaman buna? Şimdi doğru doğru. Yani iki ile üç olacak. Doğru cevabımız E'dir. Geçiyorum dörde. Şimdi yine x kare fonksiyonumuz daima azalan olduğu. Hemen şöyle bir aralığımıza bakalım. Şimdi x kare neymiş efendim? Gelsin değil mi? Şuradan gitsin. Şimdi eksi beş eksi bir aralığı buna deminki gibi söyleyebiliriz. Şimdi eksi beş burası, eksi bir burası. Burada fonksiyonumuz bakın soldan sağa doğru gidiyorum. Oldu mu? Azalan fonksiyon burası. Yani her ikisi negatifse tabii küçükten büyüğe doğru bakın burası azalan oluyor. Her ikisi pozitifse şuradan gidelim. birden dörde kadar. Burası bir, burası dört. Burası artan bir fonksiyon oluyor. Oldu mu? Bu artan bize ne söylemişti? Azalan. Bu olmadı. Bu azalan. Eksi ikiden üçe kadar. Hadi bunu bakalım. Eksi iki bakın şurada bir nokta olsun. Geldik. Azaldık azaldık sıfıra kadar. Bundan sonra üçe kadar şurası olsun üçte. Artan oldu. Yani bakın şu taradığım bölgede daima artan mı? Değil. Daima azalan mı? Değil. Bunu maalesef alamıyorum. Yalnız bir doğru cevabımız A'dır. Peki bakalım. Şimdi artan bir fonksiyon olduğu söylenmiş. Tamam. Eksi üçten dörde kadar tanımlı. Hemen grafik üzerinde konuşalım. Şimdi fonksiyonumuz geldi. Sıfırda tepe noktasından sonra azaldı, arttı. Şimdi eksi üç verdiğimde kaç gelecek? Eksi üçten itibaren tanımlıymış. dokuz geldi. Değil mi? Şöyle alalım. Yani şurası yok. Sonra dört verdik. Kaç geldi? Şurası olsun. dört verdik. on altı oldu şurası. Tamam. E, geldi. Değil mi? Burada sıfır verdiğimde sıfır olmayacak mı? Olacak. Şimdi şuna bakmamız lazım bizim. Alabileceği en küçük değer nedir? En büyük değer nedir? on altı ile sıfır aralığı olacak. Yani o da bize görüntü kümesini verecek. Demek ki burası sıfırdan on altıya kadar olmalı. sıfır eksi on altı o da bize eksi on altıyı verir. Doğru cevabımız E'dir. Tamam. Geçiyorum. Altıncı soru. Karesel fonksiyonumuz var. Tamam. Birebir olduğu aralıklardan biri. Şimdi bunu özetleyebilirim ama soru üzerinde konuşalım. Şimdi verilen fonksiyon grafiği şu. Değil mi? Bunu ezbere biliyoruz. X kare geldi, gitti. Eksi sekizden eksi iki aralığı. Bakın eksi sekiz şurası olsun. Eksi iki burası olsun. Eksi sekiz. Şurada eksi iki. Şunu yükselteyim. Bu arada bakın fonksiyonumuzun grafiği şu kalın mavi olan taraf. Tamam mı? Birebir mi? Hemen bakalım. Bu noktada bakın şöyle x eksenine paralel çizdiğimde hep tek noktada kesiyor mu? Bu aralıkta evet. O zaman bunun birebir olduğunu söyleyebilirim.
dörtten yediye kadar dört burası, yedi burası. Bakın şurası. Evet, burası bakın daima tek noktada kesmiş. Evet, bu da birebir. Ama bakın burası yine deminki gibi söyleyebiliriz aslında. Her ikisi negatif, her ikisi pozitifse sıkıntı yok ama bir pozitif bir negatifse şimdi onu görelim. Bakalım birebir mi değil mi? Şimdi neydi bu değerlerimiz? Eksi birden altıya kadar. Bakalım. Şurası hadi eksi bir olsun. altıda şurada bir nokta olsun. Tamam. Buradan geldi gitti mi? Yani ben buradan bir tane bakın paralel doğrular çizdiğimde şöyle iki noktada kesti mi? Evet. Demek ki burası birebir olamıyor. Yani ne oldu o zaman? bir ile iki mi oldu? Doğru cevabımız D'dir. Geçiyorum. yedi. Evet. Şimdi karesel fonksiyonumuzun tanım aralığı belli bir aralıkta verilmiş. Zaten bize bunlar soruluyor. Nitel özelliklerine bakacağız. X eksenine bakalım mı? Nerede başlamış? Eksi beşte. Nerede bitmiş? Şuradan anlıyoruz değil mi? üçte. Tanım kümesi eksi beşten üçe olacak. Oldu mu? Yanlış. Eksi beşten üçe. Yanlış. Doğru. Doğru. Geçelim bakalım. üç yazsam kaç gelir? Referans fonksiyonumuz x kare ya. dokuz gelir hocam. Burası dokuz. Şuradan kaç gelecek? Eksi beşin karesinden yirmi beş gelecek. Tamam. Yani görüntü kümesi biraz önce anlatmıştık. Burada sıfırdan başlıyor. Nereye kadar? yirmi beşe kadar. Görüntü kümesi sıfır ile yirmi beş. Şunu sildim. sıfır yirmi beş doğru. sıfır yirmi beş doğru. Şimdi artan ve azalana bakalım. Tepe noktasına kadar azalan, yani eksi beşten sıfıra kadar oldu mu? sıfırdan üçe kadar da artan olacak. Bakalım. sıfırdan üçe artan, eksi sonsuzdan demiş burası yanlış. sıfırdan üçe artan, eksi beşten sıfıra kadar azalan, doğru cevabımız E'dir. sekiz. Geçiyorum. Şimdi yine belli bir aralıkta verilmiş burası. Tamam. Fonksiyonun görüntü kümesi nedir? Şimdi bunu tek tek çizmeme gerek var mı? Artık ben size daha pratik bir yol söylüyorum. Bunu da daha önce de bilmiyorum söyledim mi? Bu sınırlar yerine yazılır. F iki yaz. F eksi beşi yaz. Eğer arada sıfır varsa bir de F sıfır yaz. En büyük ve en küçüğü bul yeter. iki yazdık. dört. Eksi beş yazdık. yirmi beş. Bir de sıfır yazalım. sıfır. E, alabileceği değer aralığı ne oldu? Görüntü kümesi yani sıfırdan yirmi beşe kadar oldu. Oldu. Yani sıfırdan yirmi beşe kadar olmalı. Doğru cevabımız E'dir diyelim. Geçiyorum. Evet. Yine sıfırdan sonsuza demiş. Hemen ufaktan ufaktan şöyle çiziyorum. Bakın şöyle geliyordu değil mi? Sonra bakın buradan sağ kolu çiziyor. Oldu mu? Şu ne demek? Sıfırdan sonsuza. Yani şuradan başlasın. Sol tarafı almıyoruz. Sağ tarafta bu da artı sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bize ne sormuş bakalım.
Şimdi pozitif olduğu aralık, maksimum noktası ve birebir olup olmadığı. Hemen birebirlik testine bakalım. Birebirliğimiz neydi? Şöyle bakın, paralel çiziyorduk. Demek seksenine göre hep tek noktada kesiyor. Birebir. Sıkıntı göremiyoruz. birebir dedik. Şunları sildim o zaman. Yani C D E. Bakalım. Peki pozitif olduğu aralık. Şimdi burada bakın tam sıfırdayken sıfır oluyor. Değil mi? Bunu dahil etmeyeceğim. Ama bunun bütün değerlerinde bundan sonraki daima pozitif oluyor. Yani sıfırdan sonsuza olacak. Sıfırdan sonsuza, sıfırdan sonsuza, sıfır dahil değil. Tamam, bunlar doğru. Şunlar doğru. Maksimum noktasından yoktur demiştik. Sıfıra sıfır olamaz değil mi? Artı sonsuza gidiyor ya. Ondan dolayı yoktur diyoruz. Birebir de zaten olduğunu söylemiştik. Doğru cevabımız D oldu. Geçiyorum. on. Şimdi burada ne yapmış? Hemen grafiğini çizelim. X, Y koordinat sistemi. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar gelsin. Tam burada kalsın. Sıfır dahil. X kareyi aldık. Tamam. Şimdi bunun nitel özelliklerine bakalım. Bunun da hemen birebir olup olmadığını anlayalım mı şöyle? Bakın hep tek noktada kesmiş. Yani birebir olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sildim. Birebirliğe bakıyorum sadece. C, D, E. Şimdi başka ne var? Minimum. Şimdi bu grafiğe bakarak şöyle bir noktasının yani alabileceği en küçük değer. sıfıra sıfır olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. sıfıra bir değil, sıfıra sıfır, sıfıra sıfır. Birebirliğine evet demiştik. Örten olup olmadığına bakalım. Şimdi nereden nereye? Reel sayılara kadar değil mi? Yani burada değer kümemiz reel sayı. Peki örten olmadığını hemen görelim. Mesela eksi bire karşılık gelen bir eleman var mı? Çünkü reel sayılarda eksi bir diye bir elemanımız var. Peki grafik burada kesmiş mi? Böyle bir şey var mı? Yok. Yani eksi bir açıkta kalmış. Şimdi örteni bir anlatmaya çalışayım. Örten neydi? Değer kümesinde boşta, açıkta eleman kalmayacak. E mesela eksi biri azaldık. Eksi bir ile eşleşebilecek bir sayımız var mı bu arada? Yok. Maalesef yok. Dolayısıyla o zaman örten değildir dedik. Şurası örtendir demiş. Doğru cevabımız E'dir diyelim. Evet, sayfa yüz doksan dört yüz doksan beşi çözmüş olduk. Yine bundan sonraki testlere devam ediyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.